Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizinle yine Free Fire oynayacağız. Bu Free Fire oynadığımız artık ikinci kez. Ve işte ve e, biz de vaktim olacak tabii video çekmeyi video çekiyorum biliyorsunuz tabii. Bu da arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone oldunuzsa o zaman artık olmuyor. <coughs> Bu da hastayım. Ama hasta olmama rağmen video çekiyorum. Ama neyse. Şimdi ee, ne eksik? Ee, değil mi arkadaşlar, video like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Free Fire belki yine biliyorsunuz. Çok basit bir oyun, basit bir oyun değil yani, birazcık zor. Ee, eski bölümlerde birinciye düşememiştim biliyorsunuz ki. <clears throat> yirmi kaçtı galiba. Ama arkadaşlar bu bölümde kesinlikle birinciye düşeceğim yani. <clears throat> Söyleyeyim. <clears throat> Duyuyor. Ters dönüyor. Ama birisi benden çabuk gidiyor. Dur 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 abi. Yapıyorum. Aldım. Çok güzel. Şu an bakıyorum birisi yok. Şimdi yirmi yedi oldu. Canım olsa ateşleyeceğim. Tamam, çok güzel. Neredesin? Burada neler var? Valla şu an dökeyim. Oyun okudum, çıkarmaya çalışıyorum hatta. Ee, burada ne var? Yok be, tava daha güzel benim için. Şu, şimdi abi ben bir dediğim gibi bu bölümlerde birinciye düşmeye çalışacağım. Allah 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 Allah. Siz gelseniz benimle yüz yüze dövüşün. Adam mı? Adam mı? Arada uzaktan öldürmeye bir yolla. Yakına gelince hemen puf diye kaybediyor biliyorsunuz ki. Ben bu oyuna karşı iyi oynuyorum da yani videodan sonra bir iki defa oynadım, kendimi geliştirdim. Bu defalarda evet keskin nişancı abi, her defa ben keskin nişancıyla bu oyunu bitiriyorum. Gerçekten keskin nişancı öneriyorum. Her defa ben oynarken keskin nişancıyla kazanıyorum.
Şöyle koş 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 koş. Tamam şimdi. Abi gelecek bir adam yok mu ya? Birazcık aksiyonlu olsun oyunumuz. Tabii herkes korktu. Dedi ki bu da Sultan var, Sultan. Kimse onu kazanamaz. Ama abi olmak istiyorum. Biliyorsunuz ben her bölümde ala bana ala. Bu da arkadaşlar e, elinize tava, kılıç vesaire bir şey alınca hızlı koşabiliyorsunuz. Öyle bir şey değil. Şimdi ben biliyorsunuz ki hem şekimi hem şekeri kimi adam öldürmeyi seven birisiyim. Hadi be oğlum çıkabilirsin. Ih, bastı. Bip. Var mı lan birisi? Var mı bir yiğit çıksın karşıma? Yok zaten de olmaz. Şimdi abi şansını al. <coughs> Var mı da bir de? Şöyle. Bu arada birileri yok. Çünkü şimdi abi. Bilmiyorum. Nerede atlasam? Şuraya doğru atlayacağım. Çıksın şurada. Şuraya doğru gidiyor. Bekleyin. Hatta şöyle yok şöyle. Hmm, tamam. Nereye geldim? İstediğim yere gelmemiş. Yok yok. Neyse. Şimdi. Hemen koş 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 koş. Koş. Bu da arkadaşlar şimdi keşke bir adam çıkıyor. on yedi adam kalmış, bir kişi öldürmüş. Dediğim gibi arkadaşlar keskin nişancını deneyin. Hmm, şu an ben deneyemiyorum çünkü adam yok. Yoksa var ya ben bu aralarda arkadaşlar. Adam bırakmamıştım şu an. Şu an Allah. İsim gördüm, tık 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 tık. seksen vurdum tık. Kafasından çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle ne? Keskin nişancını indirmek çok ama çok güzel. Oo, bu adam da kaç tane şu var.
Şunu al. Şunu al. Duvara. Tamam arkadaşlar bunu al. Burada bir şey yok. Neyse gidelim ben. Şu an bakıyorum da. Bir şey görmedim, gözüm gözükmedi. Öldürmeye adam arıyordum, bulamıyordum. Şöyle arkadaşlar şimdi. Abi bakıyorum birileri var mı? İyi dört kişi daha. Ben yakın bir yer. Hızlı koşsam burada ben niye yavaş koşuyorum? Şunu aldım. Şimdi arkadaşlar biz birazcık gidelim şöyle. Orada sanki birisi vardı. Yok. Sonra ne dedim? Tamamdır. Tam şurada. Yok yanlış yer şu şunlarda. Şu arkadaşlar düz alanda olmak istiyorum. E tam şurası galiba. Ben abi böyle pusacağız bunu. Genelde kafasından indireceğim. Şu an bakıyorum uzaklardan birileri var mı? Uzaklardan birileri göremedim. Yok galiba ya. Şurada. Yok galiba ya. Burada şu an yok. Ben bekleyeyim. Şöyle evet. Şimdi. Ha yok yok bir ihtiyaç çıksın karşıma. Bundan bir hafta bekleyeceğiz. Da burada ne var? Şu an altı adam var. Ve ben şu an iki adam öldürmüşüm ya. Çok da fazla değil. Ben normalde videodan öncesi çok adam öldürdüm. Çok hızlı konuşuyorum. Bunlar da çıksanız karşı korkuyor musunuz? Tamamdır. Zıpla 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 zıpla. Dur hızlı koşacağım hadi çabuk zıpla. Dağın tepesine çıktımsa her şey benimdir. Tamamdır, çok güzel.
Şu an Duran tepesi ona buna vurabilir miyim? Yok. Bunu tam yanında yok. Alayım. Bir yok değil mi? Yok yok, evet yok. O güzel şeyler çıktı. Dedik de yok hiçbir. Bir şey çıkmamış. Ana yine tam yanında bir yerde var. Şöyle alayım. Bunlar ne çıktı? Kız bombası. Bu çıktı. Böyle bir nişan çıktı. Bu da kötü galiba. Çünkü yok. Benimsi çok yok. Şöyle işte. Şu an bakıyorum. Bir yeri var mı? Yok. Şu an kaçıyorum. Ne yapsak ki, adam da yok gördüm ya. Dur, beni aldı ya. Allah. Ya onun kellesine vurmazsın ya. Aldım, alacağım, alacağım. Aa, oha! Arkadaşlar adam pompalıyla giymiş. Kadına tabii ya. Öf. Ya çık. <clears throat> Kaçında olduk bana bakayım. Abi kimde oldum ya? Birinci elim bu adam o neyse. Abi arkadaşlar son roundumuzu oynuyoruz. <clears throat> O yedi level oldum. Çok güzel. Ee, bir kutu. Ama bu da ooo sandık şu an al şunu. Oo, ne var? Bereket bereket çekelim. Şöyle. Bu da arkadaşlar ben bir daha round oynayamayacağım. Çünkü vaktim yok. Evet şöyle magazinlerde storylerde falan var. Şöyle. Burada ne var? Ben görmedim çok bir şey. Bir şey çıkarsak sandıklarda önemli bir şey. Şöyle bakıyorum. Koşulları. Kutulardan anlattığım şey. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. O zaman bye bye. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Hoşça kalın arkadaşlar.